Şamcıoğlu bir bana bakın bakayım siz. Siz ne oldu, bir şey mi var ya? He? Sabahtan beri birbirinize bakmamak için şekilden şekile girdiniz.
Ay yok amcaoğlu, ne olacak ya?
Yok bir şey ya.
Nasıl yok bir şey? He yok bir şey, ben de sizi tanımıyorum sanki. Baksanıza ya, Allah Allah. Bakışlarınızla birbirinize ateş ediyorsunuz.
Sen oğlum şimdi boş ver ya. Sen iyileş de konuşursun.
Tamam iyiyim ben. Ha, iyileştim, konuşun hadi. Ne oldu?
Amcaoğlu.
Ha?
Şöyle bir gelişme oldu da Süleyman amca işte bir tane arkadaşı varmış Almanya'da.
Ee?
Bizim işte icatların şeyleri falan atmış onlara. Onlar da bayağı beğenmişler. Hoşlarına gitmiş. Yani yurt dışına açılıyoruz yani.
Nasıl? Nasıl bir dakika bir dakika. Yurt dışına. Yurt dışına açılıyoruz he?
Almanya'da ofis açılacak.
Ya oğlum çok güzel haber bu. Bana bak. Şaka falan yapmıyorsunuz değil mi lan he? Allah, he?
Yok oğlum ne şakası sen bu haldeyken ya. Gerçi Ramazan bayılır yerli yersiz şakalar yapmaya da.
Ne zaman ben yerli yersiz şaka yapmışım? Söyle hele bir tane.
Söylemekle bitmez o. Bir ara liste gönderirim sana.
Tamam la tamam bir durun la, Allah Allah. La bir bu habere sevinemedim de sizin yüzünüzden. Oğlum siz farkındasınız değil mi? Bizim çocukluk hayallerimiz gerçekleşiyor he? Hayallerimiz gerçek oluyor. Siz farkındasınız değil mi?
Öyle.
Siz niye sevinmiyorsunuz? He? Başka bir şey var.
Var oğlum. Almanya'daki işleri hal yoluna koymak için oraya gitmemiz gerekecek. Uzun bir süremde.
İyi de bizim üçümüzün de düzeni burada. Nasıl olacak o?
Ya zaten sen gidemezsin. Hem bu halinden hem de sana burada ihtiyaç varmış, Süleyman amca öyle dedi. O yüzden ikimizden biri gidecek. Yani dedem de adaletli olsun diye kura çekti, kura bana çıktı. Ama Ramazan Efendi çıkıntılık yapıyor.
Ben mi çıkıntılık yapıyorum? Ben ne zaman çıkıntılık yaptım ya? Ya sen aldı demedin mi? He? Meraklıysan sen git diye. Söylemedin mi? Şimdi sen niye böyle yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Oğlum sen de istemiyordun gitmek. Ne oldu, kura çıkınca vicdan mı yaptın?
Tam Veysel. Ramazan, Veysel. Allah aşkına ayıp. Ben vallahi canım acıyor benim burada ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Veysel ne oluyor ya?
Ramazan?
Bir dakika, bir dakika Asuman. Sen niye keçi gibi inat yapıyorsun? He? Biz pasaportu gönderdik. Vize bana çıktı. Ben bu saatten sonra değiştiremem.
Ben değiştiririm. En fazla bir hafta geç gidilir ama gidilir. Ben gideceğim.
İnat inat işte. Keçi gibi inat ya.
Amcaoğlu bana müsaade. Şimdi gerginlik çıkmasın. Ben sonra yine gelirim.
Tamam bir Veysel bir otur, bir sakin konuş. Bir sakin konuş.
Yok oğlum yok. Ben gideyim Cemile hadi.
Ya Veysel bir bekle bari ya.
Biz de çıkalım amcaoğlu. Aslanın yanında dediği laflara bak. Sinir küpü işte.
Ramazan.
Ne ya, yalan mı Asuman? Sinirli işte. Sinir küpü. Amcaoğlu görüşüp bir şey yaparsın.